Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftalar süren görüşmelerin ardından Tottenham, Pedro Porro'yu beş milyon euro karşılığında yarım sezonla kiraladığını açıkladı. Sözleşmeye kırk milyon euroluk zorunlu bir satın alma opsiyonu eklendi. Taraflar öncelikli olarak kalıcı bir anlaşma konusunda ortak noktada buluşsa da Sporting son anda şartlarda değişiklik yapmak istedi. Sadece İngiliz ekibine katılmak isteyen Porro antrenmanlara çıkmadı ve ayrılmak için elinden geleni yaptı. Transfer son güne kadar gecikse de tamamlandı ve oyuncuyla iki bin yirmi sekiz yılına kadar sürecek bir sözleşme imzalandı. Portekizli bek oyuncusu eski kulübü Manchester City'nin listesinde bulunsa da son şampiyon bu transfer için herhangi bir girişimde bulunmadı. Ayrıca bu anlaşmanın ardından Sporting, Marcus Edwards'ın haklarının yüzde on beşini daha aldı. Böylelikle kulüp oyuncunun gelecek satışından yüzde altmış beş pay alacakken Tottenham'a yüzde otuz beş düşecek. Birçok Avrupa devinin radarında olan Edwards için yaz aylarında hareketlilik bekleniyor. Sporting'de ayrılan Porro'nun yerine ilk hedef Brighton'dan Tariq Lamptey'di. Fakat Brighton oyuncusu için yapılan hiçbir kiralama teklifini kabul etmedi. Genç bekini sadece bonservisiyle satacağını bildirdi. Diğer adaylara yönelen Portekiz ekibi Barcelona'dan Hector Bellerin için harekete geçti ve bu transferi saatler içerisinde tamamladı. Bellerin bir milyon euro artı bir miktar bonuslar karşılığında Sporting Lisbon'a katıldı. Barcelona oyuncunun sonraki satışından büyük bir ölçüde pay hakkına sahip olacak. Taraflar sezon sonuna kadar sürecek bir kontrat anlaşması yaptı. Porro transferinin ardından sağ bek bölgesinde bir doluluk oluşması nedeniyle Tottenham birkaç isimle yollarını ayırdı. Londra ekibiyle karşılıklı anlaşarak takımdan gönderilen Matt Doherty bedelsiz bir şekilde Atletico Madrid'e transfer oldu. İrlandalı oyuncuyla yarım sezonluk bir sözleşme imzalandı. Ayrıca takım aylar öncesine katılmasına rağmen bekleneni veremeyen Djed Spence sezon sonuna kadar Fransız ekibi Rennes'e kiralandı. Sözleşmeye herhangi bir opsiyon eklenmedi. Tottenham oyuncunun potansiyeline sonuna kadar güveniyor. Tottenham'ın gelişimini sürdürmesi için gönderdiği son isim Bryan Gil oldu. Genç kanat oyuncusu eski kulübü Sevilla ile yarım sezonluk bir kiralık anlaşması yaptı. Sözleşme yine bir opsiyon içermiyor. Manchester City'de düzenli oynamamaktan şikayetçi olan Joao Cancelo takımdan ayrılmak istediğini Pep Guardiola'ya iletti ve oyuncunun talebi kabul edildi. Mazraoui'nin sakatlanması ve Pavard'ın geleceğinin karmaşık bir hal almasının ardından Cancelo için harekete geçen ilk ekip Bayern Münih oldu ve müzakereleri kısa sürede tamamladı. Portekizli oyuncunun yarım sezonlu kiralandığı resmen duyuruldu. Sözleşmeye ayrıca yetmiş milyon euroluk bir satın alma opsiyonu da eklendi. Oyuncunun önerildiği ekiplerden birisi de Real Madrid'ti. Fakat İspanyollar mevcut kadrodan memnun oldukları için bu transferde herhangi bir adım atmadı. Ayrıca Carvajal'in yaşı ilerlemesine rağmen gelecek için Vinicius Tobias'a güveniliyor. Manchester United son oynanan kupa maçında ayak bileğinden sakatlanan Christian Eriksen'in Nisan ayının sonuna kadar sahalardan uzak kalacağını açıkladı. Bu gelişmelerin ardından kulüp kısa vadeli bir çözüm için harekete geçti. İngiliz ekibi Bayern Münih'ten ayrılmak isteyen Marcel Sabitzer'le son saatlerde bir takım temaslarda bulundu. Yapılan görüşmelerin sonucunda taraflar yarım sezonluk bir kiralık anlaşması üzerine ortak noktada buluştu. Sözleşmeye herhangi bir opsiyon eklenmedi. Avusturyalı oyuncuyla birçok kulüp ilgilense de önceliği her zaman Kırmızı Şeytanlar oldu. Erik ten Hag'la birlikte çalışmak onun için bir hayaldi.
Atletico Madrid'in ardından Inter'de Victor Lindelöf için girişimlerde bulundu. Fakat Manchester United gelen hiçbir teklife kulak asmadı. Ne kiralık ne de bonservisiyle tüm öneriler geri çevrildi. Ayrıca Maguire de İtalyan devinin radarındaydı. Hatta resmi bir kiralama teklifi bile iletildi. Fakat İngiliz stoperini de göndermeye sıcak bakmayan United, Inter'i bir kez daha reddetti. Böylelikle iki isim de takımda kalmış oldu. Sezonu burada tamamlayacaklar. Manchester United genç stoper Axel Tuanzebe'nin yarım sezonla Stoke City'ye kiralandığını duyurdu. Ocak ayında Manchester United'dan ayrılmayı hedefleyen Anthony Elanga'ya yaklaşık on farklı kulüpten teklif geldi. Bunların içerisinde Borussia Dortmund ve P S V Eindhoven da bulunuyordu. Fakat bu pozisyonda yeterli derinliğe sahip olmadığını düşünen İngiliz ekibi oyuncuya gelen teklifleri yanıtlamadı. Elanga takımda kaldı. Ayrıca yine Facundo Pellistri için birçok kez kapısı çalınan United oyuncusunun sezonu burada tamamlamasına karar verdi. Erik ten Hag genç Uruguaylı'nın kadronun bir parçası olarak kalmasını istedi. Manchester United'lı Mason Greenwood hakkındaki suçlamaların düşmesinin ardından beraat etti. Kulüp oyuncunun son durumunu inceliyor. Her şey netleşmeden herhangi bir karar verilmeyecek. Adı yaz aylarında ciddi bir şekilde Manchester United'la anılan Kevin Trapp, kulübü Frankfurt'la iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek yeni bir kontrat anlaşması yaptı. Wolverhampton transferi için bir süredir uğraştığı Joao Gomes'i on beş milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını duyurdu. Anlaşmaya dahil olmaya çalışan ekipler olsa da Gomes'in önceliği her zaman Premier Lig ve Wolverhampton oldu. Taraflar beş buçuk yıl sürecek bir sözleşme imzaladı. Wolverhampton'ın ardından Nottingham Forest ve Bayer Leverkusen de Felipe yarışına dahil oldu. İki kulüple de görüşen Brezilyalı stoper tercihini İngiliz ekibinden yana kullandı. Atletico'ya yaklaşık iki milyon euro ödenirken Felipe ile bir buçuk yıl sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Transferde durmak bilmeyen Forest aynı gün içerisinde birisi Keylor Navas olmak üzere üç oyuncuyu daha kadrosuna ekledi. Paris Saint Germain'le maaş konusunda zorlu görüşmeler yapılsa da taraflar ortak noktada buluşmayı başardı. Tecrübeli kaleci sezon sonuna kadar kiralandı. Ayrıca Newcastle United'dan Jonjo Shelvey açıklanmayan bir bedel karşılığında takıma katıldı. Forest tecrübeli orta saha oyuncusuyla iki bin yirmi beş yılına kadar sürecek bir sözleşme imzaladı. Newcastle United, Everton'dan Anthony Gordon'ı kırk milyon artı beş milyon euro bonuslar karşılığında transfer ettiğini açıkladı. Oyuncuyla iki bin yirmi sekiz yılına kadar sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Everton ayrılan Frank Lampard'ın yerine Sean Dyche'ın görevin başına getirildiğini duyurdu. Tecrübeli hocayla iki buçuk yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Sean Dyche ilk maçında lig lideri Arsenal'i yenerek Everton kariyerine harika bir başlangıç yaptı. Everton, Chelsea'nin kadrosundaki fazlalıktan faydalanmak istedi ve genç oyuncusu Conor Gallagher için kırk milyon artı beş milyon euro bonusların içinde bulunduğu bir teklif yaptı. Fakat bu teklifin kabul görmemesiyle Merseyside ekibi Ocak ayını herhangi bir ekleme yapmadan tamamlamış oldu. Transferin son gününde gerçekten ilginç bir olay yaşandı. Chelsea'nin elinden çıkarmayı planladığı Hakim Ziyech için harekete geçen Paris Saint Germain, oyuncunun kiralık transferi konusunda kulüp tarafıyla anlaşmış ve resmi açıklamanın gelmesi bekleniyordu. Fakat Chelsea son saatlerde tam tamına üç kez yanlış dosyayı gönderdi.
Transfer yetişmedi ve son anda iptal oldu. Kulüpler Fransa Ligi'ne itiraz etse de kabul görülmedi. Paris Saint-Germain adına sağlık kontrollerinden bile geçen Faslı oyuncu hayal kırıklığıyla bir kez daha takımda kaldı. Chelsea yapılan seksen beş milyon euroluk teklifin reddedilmesinin ardından Enzo Fernandez transferinde bitime günler kala harekete geçti. Yapılan onlarca uzun soluklu görüşmelerin ardından taraflar ortak noktada buluştu ve ne olursa olsun Chelsea'ye katılmak isteyen Fernandez yüz yirmi milyon euro karşılığında Londra ekibine transfer oldu. Benfica yönetimi oyuncunun sezon sonuna kadar kalmasını istemiş. Hatta Chelsea bu yaz ayları için ikna etmişti. Fakat genç orta saha oyuncusu kararını çoktan vermişti. Taraflar iki bin otuz bir yılına kadar sürecek bir sözleşme imzaladı. Chelsea direkt olarak serbest kalan bedelini karşılamak yerine Benfica'ya kırk milyon euroluk bir ön ödeme yaptı. Geri kalan para altı taksit haline verilecek. Yaz aylarında Portekiz ekibiyle yaptığı anlaşmaya sonraki satıştan pay hakkı ekleten River Plate bu transferden yaklaşık otuz iki milyon euro kazanç sağlayacak. Chelsea sezon başına kadrosuna kattığı Cesar Casadei'nin yarım sezonla Reading'e kiralandığını duyurdu. Anlaşma herhangi bir opsiyon içermeyecek. Chelsea sözleşmesi bitimine aylar kalan Thiago Silva ile yeni kontrat müzakerelerine başladı. Kulübün yapılanmasından memnun olan tecrübeli stoper İngiliz ekibinde kalmaya hazır. Görüşmeler son aşamalarda. Silva bir sezon daha takımda kalmaya yakın. Chelsea'de yapılan yeni transferlerin ardından Pierre-Emerick Aubameyang Şampiyonlar Ligi kadrosundan çıkarıldı. Gabonlu forvetin yerine Joao Felix, Mykhailo Mudryk ve Enzo Fernandez gibi isimler listeye eklendi. Oyuncunun geleceği adına bir çözüm aranıyor. Arsenal yapılan ilk teklifin reddedilmesinin ardından Moises Caicedo için bonuslarla birlikte yetmiş milyon euroyu bulan yenilenmiş bir teklif yaptı. Bu tekliften de olumsuz bir geri dönüş alındı ve Arsenal transferden vazgeçti. Caicedo takımdan ayrılmak istediğini duyursa da sezonu Brighton'a tamamlayacak. Teknik direktörü De Zerbi ile yaptığı özel görüşmenin sonucunda Ekvadorlu oyuncu takımla çalışmalara geri döndü. Bu gelişmelerin ardından Arsenal beklenmedik bir şekilde Jorginho için harekete geçti ve oyuncunun şartları soruldu. Chelsea sözleşmesi bitimine altı aydan kısa bir süre kalan oyuncusu için belirli miktarda bir bonservis talep etti. Arsenal, Arteta'nın büyük bir hayranı olduğu Jorginho'nun transferi konusunda Chelsea ile on milyon artı iki milyon euro bonuslar karşılığında ortak noktada buluştu ve transfer tamamlandı. İtalyan orta saha oyuncusuyla iki bin yirmi dört yılına kadar sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Artı bir yıl opsiyon bulunuyor. Arsenal yeni sözleşme konusunda aylardır görüştüğü Gabriel Martinelli ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sürecek yeni bir sözleşme imzalandığını açıkladı. Artı bir yıl opsiyonla kontrata eklendi. Martinelli'nin yanı sıra kulüp, bir diğer genç yıldızları Bukayo Saka ve William Saliba ile olan müzakereleri sürdürüyor. Görüşmeler şimdilik olumlu ilerliyor. Fakat henüz bitmiş bir şey yok. Arsenal bu sezon itibariyle şans bulmakta zorlanan Albert Sambi Lokonga'nın yarım dönemde Crystal Palace'a kiralandığını duyurdu. Sözleşmeye herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi. Leeds United, Juventus'tan Weston McKennie'yi bir milyon iki yüz bin euro bedel karşılığında kiraladığını açıkladı. Sözleşmeye otuz üç milyon artı bir miktar bonusları bulunduğu bir opsiyon da eklendi. Roma yapılan yeni hamlelerin ardından Leeds United'da gözden düşen Diego Llorente'yi on sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiraladığını duyurdu.
Bournemouth, Nicolo Zaniolo'nun transferi konusunda Roma ile yaklaşık otuz milyon euroluk bir bedel karşılığında anlaşsa da İtalyan oyuncu yapılan teklifi reddetti. Zaniolo'nun hedefi daha büyük kulüplerde oynamaktı. Fakat oyuncuyla ilgilenen Tottenham ve Milan gibi ekipler kulübün istediği fiyatın yanına bile yaklaşamadı. Sezonu burada tamamlayıp yaz aylarında takımdan ayrılması bekleniyor. Bournemouth yine Roma'da gözden çıkarılan isimlerden Matias Viña'yı yarım sezonla kiraladı. Sözleşmede ayrıca on beş milyon euroluk bir satın alma opsiyonu da bulunacak. Milan iki sezonla Chelsea'den kiraladığı Timi Bakayoko'yu elinden çıkarmaya çalışıyor. Oyuncu şu ana kadar Lyon ve İtalya'dan birkaç ekiple görüşse de anlaşma sağlanamadı. Bakayoko için harekete geçen son ekip olan Adana Demirspor ise oyuncu ve kulüp tarafıyla her konuda anlaştı. Resmi sözleşme imzalamak adına Türkiye'ye kadar gelen Fransız oyuncu bu transferden son anda vazgeçti ve anlaşma iptal oldu. Bakayoko'nun bu sezonu Milan'la tamamlaması bekleniyor. Milan, Rafael Leao ile yapılan görüşmelerin olumsuz sonuçlandığına dair çıkan söylentileri yalanladı. Oyuncunun avukatı müzakerelerin devam ettiğini, Leao'nun önceliğinin Milan'da kalmak olduğunu bildirdi. Henüz bir anlaşma yok. Inter, Matteo Darmian'la olan sözleşmesini iki bin yirmi dört yılına kadar uzattığını açıkladı. Artı bir yıl opsiyon bulunuyor. Juventus sezon başında Frankfurt'a kiraladı. Fakat burada forma şansı bulmakta zorlanan Luca Pellegrini'nin kısa süreli anlaşmasını feshetti. Oyuncu sezonun geri kalan kısmı için Lazio'ya gönderildi. Fiorentina, Dünya Kupası'nda Fas formasıyla iyi bir çıkış yakalayan Abdülhamit Sabiri'yi iki milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını duyurdu. Oyuncu sezonu kiralık olarak kulübü Sampdoria'da tamamlayacak. Barcelona yine Dünya Kupası'nın yıldızlarından Sofyan Amrabat için üç milyon euroluk bir kiralama teklifi yaptı. Ayrıca otuz yedi milyon euroluk bir satın alma opsiyonu önerildi. Fakat bu teklif Fiorentina tarafından geri çevrildi. Barcelona finansal fair play kuralları nedeniyle sözleşmeye zorunlu bir opsiyon ekletemedi. İtalyan ekibinin zorunlu olmayan bir anlaşmayı kabul etmeye niyeti olmaması nedeniyle taraflar anlaşamadı ve transfer iptal oldu. Barcelona'nın transfer için son günde harekete geçtiği son isim Julian Araujo'ydu. Kulübün planı onu ayrılan bellerin yerine getirmekti. Barcelona tıpkı yaz aylarında olduğu gibi oyuncuyla kısa sürede kişisel şartlarda anlaştı. L A Galaxy'de kiralık bir anlaşmayı reddetti. Görüşmeler sonucunda taraflar dört milyon euro karşılığında ortak noktada buluştu. Transfer bitmek üzereyken bir bilgisayar hatası nedeniyle on sekiz saniyelik bir gecikme yaşandı ve dosyalar yetişmedi. FIFA yapılan itirazı kabul etmedi. Böylelikle Meksikalı oyuncunun Barcelona'ya olan transferi ikinci kez iptal olmuş oldu. Ayrıca Benjamin Pavard da bu pozisyon için bir aday olsa da transferin son gününde herhangi bir görüşme gerçekleşmedi. Katalan ekibi oyuncuyu gelecek sezon kadrosunda görmek istiyor. Atletico Madrid Felipe elinden çıkarmış olsa da Çağlar Söyüncü'yü bu ay içerisinde getiremedi. Finansal fair play maaş limiti bu transferin Ocak ayında gerçekleşmesine izin vermedi. Milli Stoper Kulübü Haziran ayında serbest bir şekilde katılacak. Arsenal ve Borussia Dortmund gibi kulüplerin ilgisine rağmen Real Valladolid, Ivan Fresneda'yı takımda tutmayı başardı.
Günler süren görüşmelerin ardından oyuncu sezonu burada tamamlaması adına ikna edildi. Fakat yaz aylarında İspanyol ekibinden ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Fresneda şimdiden dev kulüplerin radarında. Atletik Bilbao, Paris Saint Germain'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Ander Herrera'nın satın alma opsiyonunun kullanıldığını açıkladı. Tecrübeli orta saha oyuncusuyla bir buçuk yıl sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Paris Saint Germain sözlü olarak anlaşmaya vardı Milan Skriniar'ı Ocak ayında kadrosuna katmak adına Inter'e on milyon euroluk bir teklif yaptı. Talep ettiği yirmi milyon eurodan inmeyen İtalyan ekibi yapılan son öneriyi de geri çevirdi ve görüşmeler iptal oldu. Oyuncu takıma sözleşmesini tamamladığında, yani yaz aylarında katılacak. Ayrıca yaşanan gelişmelerin ardından Skriniar artık Inter'in kaptanlığını yapmayacak. Kulübün kararı bu şekilde. Paris Saint Germain son saatlerde Zenit'ten Malcolm'la da bir takım görüşmelerde bulundu. Oyuncunun şartları soruldu. Fakat o sırada Ziyech transferine odaklanıldı. Bu sebeple müzakereler ilerlemedi. Fransız ekibinin hücum pozisyonu için temasa geçtiği son isim Lyon'dan Rayan Cherki'ydi. Fakat sezonun ortasında herhangi bir önemli bir oyuncusuyla yollarını ayırmamaya karar veren Fransız ekibi Paris'ten gelen görüşme talebini geri çevirdi. Oyuncuya olan ilgi önümüzdeki transfer dönemi için sürüyor. Forvet transferinde harekete geçen Marsilya, Bayer Leverkusen'den Serdar Azmun için on milyon euroluk bir teklif iletti. Fakat Alman ekibi tarafından yetersiz görülen bu öneri reddedildi. Marsilya tercihini diğer adaydan yana kullandı. Union Berlin, geçtiğimiz haftalarda Sevilla'dan ayrılan ve bir süredir serbest konumda bulunan Isco ile sözlü olarak anlaşmış ve bu transferin resmileşmesi bekleniyordu. Fakat vergilerin de olaya dahil olmasıyla İspanyol oyuncu anlaşılan maaştan fazlasını istedi. Union Berlin ise bu rakamlara çıkamadı ve transfer iptal oldu. Everton serbest konumdaki oyuncuyla yakından ilgileniyor. Fakat Merseyside ekibinin Isco'nun mevcut fiziksel durumu hakkında endişeleri var. Henüz bir temas yok. P S V Eindhoven Galatasaray'da gözden çıkarılan Patrick Van Aanholt'u yarım sezonluk kiraladığını duyurdu. Sözleşmeye herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi. Kasımpaşa'ya transferi son anda iptal olan Haris Seferovic, Galatasaray'la karşılıklı anlaşarak kontratını feshetti ve Celta Vigo'ya kiralandı. Galatasaray Kaan Ayhan'ı dört yüz bin euroluk bedel, iki milyon sekiz yüz bin euroluk satın alma opsiyonuyla kiraladığını açıkladı. Bazı şartların yerine getirilmesi halinde opsiyon zorunlu hale gelecek. Galatasaray ayrılan Seferovic'in yerine forvet transferinde harekete geçti. Bologna'dan Musa Barrow'un şartları soruldu. Oyuncu sarı kırmızılılara sıcak baksa da Bologna içerisinde on beş milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu bulunan bir kiralık anlaşması talep etti. Galatasaray zorunlu opsiyona sıcak bakmıyor. Bu transfer şimdilik rafa kalktı. Fenerbahçe, Barcelona'dan Emre Demir'i bedelsiz bir şekilde kadrosuna kattığını duyurdu. Katalan ekibi oyuncunun sonraki satışından yüzde yirmi pay alacak. Emre ile dört buçuk yıl sürecek bir sözleşme imzalayan Fenerbahçe, genç oyuncuyu yarım sezonda Samsunspor'a kiraladı. Fenerbahçe bir süredir ilgilendiği Onur Bulut'un transferi konusunda Kayserispor'la ortak noktada buluştu. Anlaşmaya göre Fenerbahçe, Mehmet Yan transferinden kalan bir milyon yedi yüz elli bin euroluk borcu almayacak. Oyuncuya ek olarak bir milyon üç yüz elli bin euro ödenecek. Onur'la olan görüşmeler sürüyor.
Beşiktaş transfer için bir süredir çabaladığı Hacı Ahmetoviç'i üç milyon iki yüz bin euro karşılığında transfer ettiğini açıkladı. Konyaspor oyuncunun son iki satışından yüzde yirmi pay hakkına sahip olacak. Hacı Ahmetoviç ile dört buçuk yıl sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Beşiktaş'ta gözden çıkarılan Emrecan Uzunhan için teklif bekleniyor. Antalyaspor ve İstanbulspor Emrecan için kiralama tekliflerini iletti. Son karar Beşiktaş'ta. Başakşehir, Sevilla'nın kanat oyuncusu Adnan Januzaj'ı sezon sonuna kadar kiraladığını duyurdu. Sözleşme herhangi bir opsiyon içermeyecek.
Let the darkness take control.